Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Balkan sosu olan lutenitsa yapacağım. Domatesimiz, biberimiz, patlıcanımız var. Tabii ki sarımsağımız ve zeytinyağımız da olacak.
Serapcığımla birlikte bütün malzemeleri güzelce şöyle bir bıçak yardımıyla delik atıp fırına verdik közlemek için. Çıkardık fırından, güzelce kabuklarını soyuyoruz. Kapya biberlerin tabii ki çekirdeklerini de çıkartıyoruz. Bu arada sarımsağı da bütün halde atmıştık. Onu da közlemiştik. Tenceremize alıyoruz. Bütün malzemeleri sırasıyla güzelce küçük küçük doğrayarak tenceremize aldıktan sonra zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Bu arada tenceremizin altı yanıyor harlı bir şekilde. 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı da üzüm sirkesi ilavesinde bulunuyoruz. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Biraz diri kalabilir. Rondodan geçiriyoruz. Rondodan da çok küçük parçalara ayırmanıza gerek yok. Çok nefis bir tatlı. Sıcak sıcak hemen koyduk kavanozlara. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdirdik. Sıfır kapak ve sıcak suya batırılmış bir kapakla sıcak sıcak kapatıyoruz. İster uzun vadeli bekletin, ister 2-3 gün sonra yiyin. Afiyet olsun.